Hoş geldiniz sevgili kovalar. Hemen Kasım ayında siz kovaları neler bekliyormuş başlıyoruz. Şimdi iki kart birden geldi. İkisini de almak istedim. Birisi yıldız, birisi kılıç, e, şövalyesi. Değnek yedilisi. İki tane geldi tekrar. Evet, ayırmaya çalışalım şöyle. Gerçekten bunda bir şeylik var. Ayrılmadı. Tılsım ikilisi ve tılsım onlusu ters. Tılsım habercisi, kupa üçlüsü ters. Değnek dokuzlu, kupa kralı ters pozisyonda ve ermiş. Şimdi bu ay özellikle de sağlık anlamında e, kas kemiklerle ilgili rahatsızlıklar ve vertigo gibi hastalıklara ilk hafta dikkat etmek gerekiyor. İkinci hafta kalıtsal hastalıklar, yani ailenizde olan ya da sizin, e, hani doğuştan var olan rahatsızlıklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci hafta bir de böyle aşırı tüketime bağlı olarak biraz kilo alımı olabilir. Onun harici herhangi bir sağlık uyarım yok. Eee, biraz böyle sanki kariyer hayatı ve maddi konulara gelecek olursam ay başına büyük bir başarıyla giriyorsunuz aslında. Bu başarı gerçekten de hani önemli bir işi başarıyla tamamlamak ya da, e, kariyerinizde kötü bir dönemin ve günlerin bitişi, kariyerde bir başarıya ulaşma ve çabalarının karşılığını alma durumu, gerçekleri olduğu gibi kabul edeceğiniz bir süreç olacak ama biraz mücadeleli bir süreç. Yani hani ilk hafta böyle kolay bir başarı yakalama gibi bir durum yok. Mücadele ediyorsunuz. Hatta başarıyı yakaladıktan sonra bile mücadeleye devam ediyorsunuz. Gerçi bunun için gereken özellikler sizde var. Daha hani güçlü hissedeceksiniz ilk hafta kendinizi, zorluklar sizi yıldırmayacak, daha mücadeleci hissedeceksiniz ve şanssız bir dönemde olabilirsiniz. Biraz çelişkiye düşebilirsiniz. Özellikle ilk hafta mücadeleye devam etme kararınız sizi öne çıkaracak zaten. Haklılığınızı ispat edebilirsiniz, iddia, e, iddialarda bulunabilirsiniz, risklere girile, girilebilir ve bu noktada kendinizi ispatlayacaksınız. Yani aldığınız risklerden başarıyla çıkıyorsunuz ya da haklılığınızı ispat ederek çıkıyorsunuz. Ve e, iş hayatında özel-, özellikle ticari savaş, takas, cirolu satışlar durumları söz konusu olabilir ama size karşı olanlar gerçekten kazanamayacak. Bıkmaksızın rekabet halindesiniz ve siz kazanacaksınız. Hani o engeller ve sorunlar karşısında yılmayan tavrınız size başarıyı kazandıracak.
Ee, biraz böyle sahip olduklarınızı korumak uğruna da savaşmak zorunda hissedebilirsiniz. Çünkü kariyerinizi biraz çalkantıda görüyor olabilirsiniz. Ama şans sizden yana. İlk haftanın sonunda iki işi aynı anda yapmaya çalışacaksınız. Ya da hayatınızda para durumlarını denkleştirmek, mesela bir bütçeyi, gelir ve giderleri denkleştirmeye çalışıyor olabilirsiniz ama bu ucun ucuna ya da bunda çok başarılı olamıyorsunuz. Burada özellikle de kariyerle ilgili bir değişim de söz konusu olabilir. Yani bir şeyi başarıyla tamamladıktan sonra yavaş yavaş işinizi bir başka yöne doğru değiştirmeye çalışıyor olabilirsiniz sevgili kovalar. Seyahatler ön planda, ilk haftanın sonunda iş, para, maddi uğraşlarla ilgili haberler, yazılı mesajlaşmalar, mailler, eee, ve yeni projelere başlamak zorunda hissedeceksiniz. Çünkü değişiklikler var, İş hayatınızda değişimler var ve bunların ortasında gerçekten bir uyum sağlamaya çalışacaksınız. Ama başarıyı sağlamak ki za- zaten ilk hafta sağladınız, devam ettirebilmek için gerçekten yeteneğe sahipsiniz. O becerilere sahipsiniz. Sanki burada hani plan yaparken şans faktörünü de iyi hesap etmeniz gerekiyor. Yani akışı, hayatın akışını, işte şans faktörünü, e, değişik durumlara rağmen bir şekilde kendinizi dengeye ulaştırmaya çalışmaya özen göstermeniz gerekiyor. Yeni girişimler olursa biraz başlamada zorluk yaşayabilirsiniz, yoğunlaşamayabilirsiniz, bir kararsızlıkta kalınabilir. Özellikle ikinci haftanın başında aile gelirleriyle ilgili bir sıkıntı söz konusu. Ailesel bir şanssızlık ya da geçmiş iş yeriyle ilgili sıkıntılar, geçmiş mal varlığı ile ilgili sıkıntılar, geçmiş ile ilgili problemler, miras ve varlıkların kaybı durumları ya da yeni yatırımlarınız varsa onlar kayıpla sonuçlanabilir. Birazcık aileden dolayı bir şanssızlık. Yani mesela ailenizde erken emekliye ayrılmış birileri vardır ya da bakmakla yükümlü olduğunuz birileri vardır. Onların maddi sorunları ve sıkıntıları size yansıyabilir, dikkat edin. Şimdi burada ilk hafta hani biraz parasal anlamda haberler gelmiyordu henüz. İkinci hafta parasal anlamda bir haber geliyor. Çok küçük bir meblağ olabilir bu. Ee, ama siz birazcık bununla sanki aşırı bir alışveriş, aşırı bir yatırımlarda bulunma durumuna gireceksiniz. Bununla birazcık tutumlu olmanız gerekiyor. Yani bu küçücük parayı, e, ya da bu küçücük elinize geçen varlığı çarçur etmemelisiniz, iyi kullanmalısınız. Çünkü burada biraz, e, hani ben sizi şeyde görüyorum. Sanki bazı şeylerde işim bitti nasıl olsa artık harcayabilirim ya da israf yapma durumu. Tamam harcayayım o zaman. Çünkü ulaştığınız hedeflerin beklediğiniz başarıyı getirmediğini de düşünüyorsunuz. Hani para beklediğiniz meblağda değil, belki işte bir eve yatırılacak, arabaya yatırılacak bir para değil, küçük bir para. O yüzden hani aa, harcayabilirim bol bol, sıkıntı yok diyecek durumda olabilirsiniz. Ama böyle düşünmemelisiniz. Özellikle de Biraz böyle üçüncü haftaya geldiğimizde maddi konularda daha başarılısınız. Bir miras konusu ya da bir kazanç konusu gündeme gelebilir. Parasal olarak fazla miktarda artış, beklediğiniz artış üçüncü hafta gerçekleşecek ve bir keyif yapacaksınız ya da kendinizi ödüllendirmek isteyeceksiniz. Bazılarınız ödül de alabilirsiniz bu arada, kariyerde ödül bekleyenler varsa. Daha onaylanmış, saygın bir kişilik haline dönüşebilirsiniz. Ama burada çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi ben burada çoğunuzun kendinize, evinize, çevrenize yatırım yaparken görüyorum. Hatta belki bahçe işlerine işte uğraşacaksınız. Belki evinizi dekore etmek isteyeceksiniz bu parayla ya da ev yatırımında bulunmak isteyeceksiniz. Ama burada maddi kayıplar yaşamanıza sebep olabilecek balık, akrep, yengeç enerjisinde bir insandan bahsediyor. Bu kişi söz verip size sözlerinde durmayabilir ve sizi bir yatırıma zorlayabilir ya da size maddi kayıp yaşatabilir. Çok dikkat edin. O yüzden dördüncü hafta zaten ben şunu görüyorum. Dördüncü hafta diyorsunuz ki ben artık yanımda kimseyi istemiyorum. Maddi konularıma kendim odaklanacağım. Hatta yardım tekliflerini biraz böyle geri çevirebilirsiniz. E, içe kapanabilirsiniz. Daha çok iş ya da eğitim amaçlı yolculuklar ön planda olabilir. Kendi başınıza çalışmak isteyebilirsiniz. Artık grup çalışması yapmayabilirsiniz. Kendinizi dinlemek isteyebilirsiniz. Mesela kariyer hayatında artık başkasının sözüyle ilerlemeyeceğim ya da yatırımlarımı kendim yapacağım diyebilirsiniz. Bir küskünlük enerjisine geçebilirsiniz. Aşk hayatında neler var sevgili kovalar? Şimdi aşk hayatında ben aslında büyük bir mutluluk görüyorum. Bir tamamlanma söz konusu. İlk hafta, hatta ilk on dokuz gün bekar olan kalmayacak. Yani sizi mutlu edecek bir gelişme yaşıyorsunuz sevgili kovalar. Mesela aşk hayatında hiç beklenmedik bir anda aşık olabilirsiniz. Hayatınız aydınlanabilir. Bir partneri güneş gibi görebilirsiniz. Gerçekten de sizi mutlu edecek bir ilişki ya da kalıcı bir beraberliğin adımları atılabilir. Mesela bu zamana kadar bir beraberliği olanlar için yavaş yavaş evliliğe doğru hareket etme durumları söz konusu olabilir. Evlenebilirsiniz. Ee, ya da evliliği olanlar için artık çocuk konuları gündeme gelebilir. Ama şimdi mutlusunuz fakat mücadele ettiğiniz konular var aşk hayatınızda. Özellikle iletişim konuları biraz sıkıntılı. Hatta ilk hafta biraz böyle sözlü tartışma, yazılı tartışma gibi durumlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü siz partnere göre daha cesursunuz. Pat pat olması gerekenleri söylüyorsunuz ya da görüştüğü kişi, görüştüğünüz kişiler varsa bu kişiler sizin için mücadele etsin istiyorsunuz. Hani yeni flörtleşiyorsunuz belki. Ama o beklediğiniz tandansı bulamıyorsunuz. Yani bir çelişki içerisine düşebilirsiniz açıkçası. O yüzden bu çelişki haftanın sonuna doğru, ilk haftanın sonuna doğru sizde birazcık hani Ya ben aslında konuşalım, tartışalım durumuna girmenize sebep olabilir ve bir tartışma çıkabilir burada. Ama hani sözlü bir çatışma ve iki taraf da yılmıyor. Sadece siz bir kararsızlığa düşüyorsunuz. Hani doğru kişiyi mi seçtim kendim için ya da doğru olan yolda mı ilerliyorum acaba diye düşünebilirsiniz. Çok sayıda mesajlaşma, görüşme olabilir aranızda. Ama bir türlü de hani sanki dengeyi bulamamak. Yani, eee, geriye dönüp baktığınızda sanki kendinizi çok değişmiş buluyorsunuz ve acaba seçtiğim yol benim için doğru mu, seçtiğim kişi benim için doğru mu diyebilirsiniz. Burada hatta bazılarınız iki kişi arasında kalabilir. Yani iki farklı kişiyi düşünüyor olabilirsiniz. Mesela bir evliliğiniz, birlikteliğiniz varsa bir başkasını da düşünüyor olabilirsiniz veya bir ilişkiniz varsa acaba ondan ayrılsaydım da şu kişiye mi baksaydım diyor olabilirsiniz. Hani opsiyonlarınız var. Anlatabiliyor muyum? En azından bir opsiyonunuz var elinizde. Ama bu sizde kafa karışıklığına sebep olacak. Ve, emm, hani bir türlü uyum sağlayamıyorsunuz. Acaba doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız? Sürekli tartıyorsunuz. İkinci haftanın başında ailesel bir şanssızlık gündeme gelecek. Bu durum, emm, hani geçmişle ilgili bir problem durumu. Şimdi birisiyle görüşenleriniz için ailelerin burada karşı çıkma durumu olabilir bu durum. Veya partneri olanlar için ailesinin, onun partnerinizin ailesinin işte maddi sorunları ve sıkıntıları sizin evinize yansıyabilir. Eee, ve burada sanki hani birazcık özellikle de, eee, ilişkisi yeni başlayanlar için aile ile ilgili sorunlar aşk hayatınızı etkileyebilir. Çok dikkat etmek lazım. Hani bir, eee, böyle geçmiş ile ilgili bir problem var. Mesela karşı tarafın boşanmama durumu olabilir ya da sizin geçmişte boşandığınız bir partner varsa, çocuklar varsa onlarla ilgili durumlar, konular gün yüzüne çıkabilir. Ama bu kişi sizin yanınızda olmaya devam ediyor. Hatta burada yoğun bir boğa, başak, oğlak enerjisi veriyor. Ve sizi, hani size sadık, sizin yanınızda, sizinle iletişim kurmaya devam ediyor. Ama sizde şöyle bir durum var. Siz sanki eee, birazcık sorun üretmeye başlayacaksınız. Kendinizden ve bu durumdan memnun değilsiniz. Hatta bazılarınız için duygusal bir boşluğa düşme durumu söz konusu. Çünkü bu ilişkiyi beklediğiniz gibi görmüyor olabilirsiniz. Hatta bazılarınız için sevgiden yoksun, tek gecelik ilişkiler yaşama ya da neye meyliniz varsa, mesela, e, tensel hazza düşkün değilsiniz ama mesela alışverişe düşkünsünüz. Çok fazla israf yapıp para harcama, alışveriş. İşte neye düşkünseniz, mesela yemeğe düşkünsünüzdür, çok fazla yemek tüketimi, alkole düşkünsünüzdür, çok fazla alkol alımı gibi durumlar söz konusu olabilir.
Üçüncü haftaya geldiğimizde yalnız başıma daha mutluyum. Kendimdeki bu mutluluğu, e, biraz böyle kendi başıma kalarak, e, dinlenmek istiyorum diyecek olabilirsiniz. Burada birazcık hani keyifli bir haldesiniz, tedbirli ve dikkatlisiniz. Çünkü birisi var gerçekten, hani bu yeni tanıştığınız kişiler de olabilir, partnerler de olabilir. Üçüncü hafta size çok kötü davranacak. Hani ahlaki değerlerini zayıf bulabilirsiniz, bunalıma girdiğini düşünebilirsiniz. Çünkü kendine de zarar veriyor bu kişi, size de zarar veriyor. Ve sezgilerini dalavereler için kullanıyor, kötü tuzaklar kuruyor olabilir size. Görünüşte ılımlı ama gerçekte tanıdıkça kaba, kırıcı, zorba biri olduğunu görüyor olabilirsiniz. Bu insan yüzünden maddi ya da manevi kayıp yaşayabilirsiniz üçüncü hafta ve, e, biraz böyle güvenilmez gelebilir size. O yüzden dördüncü hafta sanki bu hani yalnızlık enerjisi sürüyor. Hatta bir küskünlük enerjisi başlıyor sizde. E, bunu aşka küskünlüğe çevirmemek gerekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim size. Yani herkes böyle değil tabii ki. Ama siz sanki böyle bir hani manevi arayış içerisine giriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben yoluma kendi başıma bakmak istiyorum. Kendi yolumu kendim aydınlatmak istiyorum. Çünkü burada, e, sevginiz varsa bu kişiye sevginizi inkar edeceksiniz. İradenize sahip çıkmaya başlayacaksınız. Kendi kabuğunuza çekileceksiniz. Kendi başınıza kalmak, içe kapanmak isteyebilirsiniz. Ve yaşadığınız ilişkide tek taraflı düşünmeye başlayacaksınız. Tek taraflı düşündüğünüz zaman diyeceksiniz ki bana haksızlık edilmesine artık izin vermek istemiyorum. Yoluma gitmek istiyorum. Hani böyle bir durumla karşı karşıya kalabilir sevgili kovalar. Yani hızlı başlayan bir ilişki ani olarak, e, bitebilir ay sonunda ya da işte partnerle ilgili, e, ilk zamanlar iyi olsa bile gidişat ay sonunda yine böyle yalnız kalmak isteyebilirsiniz ilişkisi olanlar için. E, bir rahatlama durumu söz konusu. Bu ay bir rahatlamaya ihtiyacınız var çünkü birazcık ruhsal çöküntü hissedebilirsiniz. Ruhsal anlamda iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Yaşayacağınız bir üzüntü sizi çok etkileyebilir. Aklınızdaki kişi size diyor ki kazanamayacağım bir savaşta olmaktan yoruldum ve daha iyi bir insan haline gelmeye başlıyorum. Ve burada da özlem kartını verdi. Senin düşündüğün kişi güç toplamaya ve kendini yenilemeye çalışıyor. O da seni düşünüyor, rüyalarında seni görüyor ve seni özlüyor dedi. Sizi özleyen birisi de var. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.